Değerli meslektaşlarım, maalesef sonbahar mevsiminde daha da çok yoğun bir şekilde koloniler yalancı anaya gidebiliyor. Ne demek yalancı ana arıya gitmek? Halk arasında birkaç ismi var. Sahteye gitti, yalancıya gitti. Yine özür dileyerek söylüyorum. Arıcılar adına çok kullanılan bir tabir olduğu için söylüyorum. Piçe gitti tabiri de maalesef kullanılan bir tabir ama yalancıya gitti tabiri daha doğru olan bir tabir. Koloniye düzenli bakım yapmadığımız zamanlarda ana arı kaybı yaşanabiliyor. Ve biz de bunu fark etmediğimiz zaman ana arı çıkar gökyüzüne, bazen çiftleşmek için gelir, arı kuşları kapar ya da bir aksilik olur, dönemez ve dönemediği için içeride de günlük ve larvalı bir yumurta olmadığı için arıcı da bunu fark etmeyip başka bir kovandan larvalı ya da günlüklü bir çıta vermediği için koloniden bir ya da birden fazla işçi arıyı yalancı ana arı olarak seçip arı sütüyle beslerler ve maalesef o işçi arı da fark edilmez baktığımızda, ancak yumurtlarken bazen dikkat edersek görebiliriz. Hep yumurtlar fakat dölsüz yumurtlama olduğu için de erkek arı oluşur. Zaman içerisinde de kolonideki bütün işçi arılar ölürler. Geriye de sadece erkek arı kalır ve maalesef koloni zaman içerisinde sönmeye mahkum kalır. Nasıl anlarız? Genelde bütün çıtalarda bir sürü polen görürüz. Polenin üzerine de yüzsük yaparlar ve polenin üzerine yapmış olduğu yüzsüklere birden fazla on on beş tane yumurta şeklinde görürüz. Ya da normal bir yüzsük yaparlar, içerisinde yine on on beş tane yumurta görürüz. Ya da bir işçi arı gözünde on on beş, beş altı tane fazla fazla işçi arı yumurtası görürüz. Bu durumda maalesef kolonimizin yalancıya gittiğini anlıyoruz. Çok nadir sayısı küçük olan kolonilerde sadece burada dikkat etmemiz lazım gelebiliyor. Ana arı kaliteli fakat içeride işçi arı nüfusu az olduğu için nüfus da azsa kolonide bazen nadiren ana arı bir göze iki üç yumurta yapabilir. Yani iki üç yumurta gördüğünüz zamanda da tamamen bu yalancıya gitti anlamına gelmez. Muhakkak yine bir göz kontrolü yapın. Çünkü ana arı her zaman içerideki nüfus kadar farklı farklı alanlara yumurtlar. Çünkü onu saracak, kuluçkayı yapacak, içerideki ısıyı sabitleyecek işçi arı yoksa ana arı yumurtlamıyor. Diyorlar ki hocam e, bin beş yüz iki bin tane yumurta yumurtluyor, ana arı her tarafa yumurtlasın. Ama içeride işçi arı yok. Onlara kim pupa yapacak, kim saracak? Yani ana arı her zaman kontrollü bir şekilde gider. Avuç içi gibi bir alan işçi arı nüfusu az olduğu için birden fazla bir göze yumurta bazen görebilirsiniz. Bunu da belirtmek istedim.
Sevgili dostlar, koloni yalancıya gittiyse inanın hiç uğraşmayın. Alın petekleri, silkeleyin, başka bir petek verin ya da temel petek verin, onu yapın, bunu yapın gibi uğraşlarla inanın uğraşmayın. Hele ana arı satın alıp da ana arı vermeyi denemeyin. Çok nadir de olsa başarma ihtimaliniz var ama genellikle de yapmış olduğunuz masrafla ve hüsranla sonuçlanır. Tavsiyemiz her zaman gazete kağıdıyla, sineklikle birleştirme yapmanız. Bununla ilgili zaten videolarımız var. Bizler ne yapıyoruz aslında? Bazen bölmeler yaptığımızda geçici olarak ana arıyı sahiplensinler diye, çünkü biz kendi ürettiğimiz ana arıları daha sonra koyuyoruz ama yalancıya gitmiş olan, tabii biz üç yüz, dört yüz, beş yüz bölme yaptığımız için yalancıya gittiklerimizi hiç uğraşmıyoruz. Hemen aralığımızın bir otuz kırk metre etrafına onları yığıyoruz. Silkeliyoruz etrafa. Onlar illa birkaç kovana giriş yapıyorlar. İşçi arıları ziyan etmiş olmuyorsunuz. İltica sendromu gereği yine kendi aralığımızda bazı kovanlara giriş yapıyorlar. Yerlerinde de asla, o kovanları aldığımız yerdeki yerlerine de asla bir kovan bırakmıyoruz. Çünkü ısrarla da oraya girmeye çalışırlar. Onun yerine yanına, sağına, soluna başka yerlere girmelerini arzu ediyoruz. Bizim yaptığımız en sık yöntem bu. Ama hobi arıcılar olarak da örneğin arınız üç çıta, dört çıta, beş çıta zayıf bir koloniyle de gazete kağıdıyla da birleştirme yapabilirsiniz. yüzde seksen, yüzde doksan oranında böyle başarı sağlayabilirsiniz. Bu sebepten dolayı biz hiç uğraşmıyoruz, silkeliyoruz. Aslında size de tavsiyemiz, başınıza dert almayın, hiç uğraşmayın, kendinizi de yıpratmayın. Erkek arı gözleri varsa yalancıya gitmiş ana arı da onları bir gün bekletiyoruz saklama kaplarımızda. Daha sonrasında üstten tıraşlıyoruz, diğer güçlü kolonilerimize veriyoruz. Erkek arı larva suyu en iyi arı besinidir. Erkek arı larva suyu en iyi arı besinidir. Zaten yalancıya gitmiş olan kolonide inanılmaz bir peteklerinde bal göreceksiniz, polen göreceksiniz. Bunu bazen diğer arılarınıza vereceksiniz, ilk sıraya da koyabilirsiniz. Blok petek de yapabilirler. Çünkü blok petekler her zaman birinci sıradakiler ballı, polenli olur. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ya da en son yumurtlamış olan kısmı, kapalı yavru kısmı görün başka bir kovanınızda. Onun yanına da koyabilirsiniz polenli ise. Evet, yalancı ana arıya gitme konusundan biraz bu şekilde bahsetmek istedik. Sağlıcakla kalınız, Allah'a emanet olunuz.